Terör örgütü İsrail çok yakın
Adıyaman'ın Kahta İmam Hatip Lisesi mezunları ve mensupları derneği tarafından İsrail'in Doğu Kudüs'te Filistinlilere yönelik düzenlediği saldırılar protesto edildi. Kahta Toprak Mahsulleri Ofisi önünde düzenlenen etkinliğe Kahta'daki çeşitli sivil toplum kuruluşları da destek verdi.
Önümüzü bırakırlarsa şehit olmaya gideceğiz. O olmazsa en azından maddi olarak destek vermemiz gerekiyor.
öldüren ve yaralayan, gözü yaşlı Filistinli annelerin acılarına acı katan
Sivil toplum kuruluşları adına açıklama yapan Kahta İmam Hatip Lisesi Mezunları ve Mensupları Derneği Başkanı Osman Dündar, Mescid-i Aksa'nın Müslümanların kırmızı çizgisi olduğunu söyledi.
Siyonist terör örgütü İsrail, Müslüman toplumların Kudüs hassasiyetini tekrardan tazelendiği bu günde kutsalımız olan Mescid-i Aksa'ya haince ve teröristçe saldırılar düzenlenmekte çekinmemektedir. Bugün ilk kıblemiz olan Mescid-i Aksa, Peygamberler şehri Kudüs ve bereketli Filistin toprakları işgal altındadır. Kudüs tüm Müslümanların ortak sorunudur. Kudüs coğrafyamızın ayrılmaz bir parçasıdır. Bu zalimlere anladığı dilde konuşma vaktidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi toplanmalıdır. İslam İşbirliği Teşkilatı toplantıya çağrılmalıdır. Ordumuz teyakkuz haline geçmelidir. Terör örgütü İsrail, Mescid-i Aksa'ya yapmış olduğu haince saldırılarını kınıyor ve lanetliyoruz.
AK Parti Adıyaman Milletvekili Ahmet Aydın ise Batı ülkelere seslenerek artık çifte standartlarını bir tarafa koyması gerektiğini belirterek Kudüs özgür olmazsa Berlin'in ve Washington'un da özgür olmayacağını söyledi.
Eğer inanç özgürlüğü diyorsanız, eğer hak, hukuk, adalet istiyorsanız bütün dünyanın gözünü açıp İsrail'e, İsrail'in uygulamış olduğu bu vahşete karşı net, net bir duruşla tavrını ortaya koyması gerekiyor. Yine bütün dünyanın İsrail'in bu vahşi uygulamalarına karşı mutlaka tavrını artık sözle değil, nasıl bir tedbir gerekiyorsa İslam İşbirliği Teşkilatı, Arap Birliği, Birleşmiş Milletler gibi uluslararası kuruluşlar başta olmak üzere herkesin artık bu vahşeti görmesi ve bu vahşete karşı bir duruş sergilemesi gerekiyor.
Yapılan duaların ardından binlerce araç konvoy halinde İsrail'in Mescid-i Aksa'da Filistinlere karşı yaptığı saldırıları protesto etti.
Yeter artık, bu Müslümanların hepsinin birleşmesi lazımdır. Bu zulme herkesin Gözlerini açması lazımdır. Kahrolsun İsrail diyoruz. Çocuklarımıza, orada ölen çocuklarımıza ya daha yemek boğazımızdan geçemiyor. Allah kahretsin İsrail'e. Müslümanların birleşmesi lazımdır.
İsrail'in yüzyıllardan beridir Filistin'de yaptığı zulme artık dur demenin zamanı gelmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde tüm İslam, İslam alemini bu zulme dur demeye davet ediyoruz. Biz Adıyaman Kahtalılar olarak bu zulme dur demek için bugün yüzlerce vatandaşımızla burada toplanmış bulunmaktayız. Tüm ülkemizdeki vatandaşlarımızı bu duyarlılığa davet ediyoruz.